Kızlarım benim.
Evet, markete gidelim de var birkaç bir şeyler alalım.
Tamam kızım benim, tamam. Oh. Gel kızım.
Hadi benim.
Gel seni oturtayım bir tanem benim. Şu kapıyı açayım.
Ya ben seninle.
Dur açayım kapıyı. Heh. Geç bakalım. Hop dedik. Şu emniyet kemerini de takayım.
Taktım.
Taktın mı? Çak o zaman. Aferin, kapıyı kapatıyorum. Bak gördün mü, akıllı çocuk.
Evet, çok akıllı.
Hemen emniyet kemerini taktı. Aferin kızım.
Ben de
Kızım sen de akıllısın çünkü sen de maskeni takmışsın.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Dur şu arabaya ben ne bileyim. Belim de çok kötü ağrıyor, öyle böyle değil. Ne yapalım, yapılacak bir şey yok. Oh. Ben de emniyet kemerimi takayım. Hı.
Gidelim o zaman.
Gidelim o zaman ama yavaş gidelim tabii ki.
Tamam ben.
Evet. Aslında müzikte olsaydı iyi olurdu ya. Masal bize şarkı söyler mi acaba?
Bilmem.
Kızım biraz biraz yavaş git, fazla hız yapma ne olur.
Efendim. Tamam sen merak etme.
Nehirim ne diyeceğim ya?
Efendim.
Arkana bakma, önüne bak, kaza yapmayalım.
Yok.
Hani biz sosyal mesafelere uyduk ya, arkaya oturduk, maskelerimizi taktık, kemerlerimizi taktık.
Evet.
Senden ricam kısa mesafede olsa sen de emniyet kemerini tak bir tane.
He, tamam.
Tamam mı canım benim?
Peki bir şey diyeceğim. Sen beni niye yanıma oturmadın, yanıma oturmadın?
Ya senin yanına niye, nasıl oturayım kızım? Yani biliyorsun ki koronavirüs var.
Oo.
Onun için sosyal mesafeyi korumamız lazım. Onun için arka koltukta oturmam lazım.
Ay evet doğru, ne koronaymış bu da ya.
Aman bir çevirmeye falan yakalanmayalım. Ne olur ne olmaz.
Yok yakalanmayız.
Evet. Hı-hı. Biraz yavaş git kızım. Ama bu kızımız bizi arabadan gidiyor, iniyor, geliyor.
Tamam.
Yapılacak bir şey yok. Çocuk sonuçta. Evet. Ay vah, bak ileride ne görüyorum kız. Trafik polisi. Şş, korkma. Yanaş bakalım, el sallıyor.
Sen takladım.
El sallıyor, tamam.
Merhaba.
Memur bey geldi.
Evet, merhaba.
İyi günler.
İyi günler.
Tamam.
Maskelerinizi takmışsınız.
Evet. Ben de.
Emniyet kemerleriniz de takılı.
Evet.
Evet memur bey.
Kurallara uyuyoruz.
Evet.
Mesafelere dikkat ediyoruz.
Evet. Benim ateşim yok vallahi. Ve
Ateşlerinize bakayım bir.
Ne yapacağım ben?
benim ateşim yok.
İyi. Ufaklığa da bakayım.
Bizim emniyet kemerler de takılı.
Evet.
Ben takmıyorum.
Maskelerimiz de takılı.
Evet, ben
Biz harfiyen uyduk kurallara memur bey.
Ateşlerinizi iyi.
Evet.
Lütfen kurallara uyuyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Kesinlikle memur bey.
Hızları, süratlere dikkat ediyoruz.
Tabii.
Kurallara uyuyoruz.
Hı hı.
Ve sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. İyi yolculuklar dilerim.
Teşekkürler. Memur bey, bir şey sorabilir miyim?
Tamam, iyi oldu.
Sorabilir.
Elinizdeki kalem ve
Bu eğer evet kesmiyoruz çünkü kurallara uyduğunuz için.
fatura. Bize herhangi bir fatura kesmeyecek misiniz? Ben onlardan çok korktum. Onun için fatura kesmemeniz için bütün kurallara uydum.
Aa, <laughs>
Biraz bende cimrilik var. Aslında kurallara uymuyorum. Cimrilik yapıyorum. Param çıkmasın diye. Çok sağ olun memur bey. İyi günler.
önemli değil ama bu ben şimdi gittikten sonra maskeleri falan çıkartmak yok.
Yok çıkarmayız.
Kesinlikle memur bey. Biz Özdilek'e gidiyoruz zaten.
Uyuyorsunuz mesela.
Size de bir şey alalım mı?
Market alışveriş yapacağız.
Sağ olun.
Teşekkürler memur bey.
Sizden istediğim tek şey kurallara uyun yeter. Hıza dikkat edin.
Tamam.
Sloganımız neydi memur bey? Nerede kalıyoruz?
Evde kalın.
Evde kalıyoruz, evde kalın.
O zaman evde kalalım.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi yolculuklar.
İyi günler memur.